Merhabalar, çokgenlerden devam ediyoruz. Ee, çokgen nedir? İç açıların ölçüleri yüz seksen dereceden küçük olan düzlemsel bölgeleri çokgen olarak isimlendirebiliriz. Bir çokgenin köşe sayısı ile kenar sayısı birbirine eşittir. Çokgenleri kenar veya köşe sayısına göre adlandırabilirim. Eğer bizim üç tane köşemiz varsa üçgen, beş tane köşemiz varsa beşgen olarak isimlendirebiliriz. Çokgenlerin genel özellikleri en kenarlı bir çokgen için birinci özelliğimiz önemli, bunu kullanacağız. İç açıları toplamı n eksi iki çarpı yüz seksendir. Mesela üçgen. Üçgen dediğimde iç açıları toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. Hemen formülde uygulamak istesem, üçgenin kenar sayısı üç olduğu için n'e üç yazarsam bir çarpı yüz seksenden yüz seksen veya dörtgen iç açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. dört eksi iki çarpı yüz seksenden üç yüz altmış. İkinci özelliğimiz dış açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. Daima üç yüz altmış derece üçgen, beşgen, yedigen olması hiç önemli değil. Üçüncü kural, bir köşeden çizilen köşegenler çokgeni n eksi iki üçgensel bölgeye ayırır. Mesela buradan bir tane dörtgen düşünelim. Bu dörtgende ben herhangi bir köşeden köşegen çizdiğimde e, buradan kaç tane bizim üçgensel bölgemiz oldu? İki tane üçgensel bölgem oldu. dört eksi ikiden iki tane olması gerekiyordu. Bir köşegenin bir köşe, e, köşesinden diğer köşelerine n eksi üç tane köşegen çizilebilir. Bir çokgende köşegen sayısını bulabilmek için n eksi üç formülünü kullanırım. Hemen bakalım, herhangi bir köşesinden dörtgende ben bir tane köşegen çizdim. O halde buradan ne olur? dört eksi üçten bir tane direkt özelliği de ispatlamış olduk. Evet, yirmi beşinci sorudan devam edelim. Bir beşgenin iki tane iç açısının ölçüleri yüz yirmi ve doksan derecedir. Bu çokgenin diğer iç açıların ölçüleri eşit ise eşit açıların ölçüleri kaç derecedir? Şimdi beşgen çizdik. İç açılarından bir tanesi doksan, diğeri yüz yirmi. Öteki iç açıları eşit olduğu için ben bunların hepsine A A A açısı dedim. Biliyoruz ki beşgen iç açıları toplamı nedir? N eksi iki çarpı yüz seksenden üç çarpı yüz seksenden iç açıları toplamı beş yüz kırk. İç açıları toplamı beş yüz kırk ise yüz yirmi, doksan ve üç A'nın toplamı beş yüz kırk olmak zorunda. üç A, iki yüz onu karşıya attım. beş yüz kırk eksi iki yüz on A, üç A eşittir üç yüz otuz. Buradan da A eşittir yüz on olarak bulunur. Devam edelim hemen yirmi altıncı soru.
Bir köşesinden diğer köşelerine çizilen köşegen sayısı beş olan, bir köşesinden diğer köşelerine çizilen köşegen sayısı n eksi üçtü. O zaman n eksi üç buradan beş, n eşittir sekiz. Bursa bize sekizgenden bahsetmiş. İç açıları toplamı kaç derecedir? Formülden iç açıları toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen. N'imiz zaten sekiz. sekiz eksi ikiden altı çarpı yüz seksen. altı çarpı yüz seksen dediğimizde de buradan da cevabımız bin seksen olarak bulunabilir. Evet, diğer yirmi yedinci sorumuz. A B C D beşgeninde açıortay B F ve C F açıortay, B A E açısı seksen derece, A E B açısı yüz kırk, E D C açısı yüz, X, B F C açısı X, X kaç derecedir? Şimdi beşgen. Beşgen iç açıları toplamı neydi? Bunları ezbere bilirsek daha güzel olur bizim için. Bilmiyorsak da direkt formülden n eksi iki çarpı yüz seksen. Beşgen olduğu için n'e beş yazdım. üç çarpı yüz seksenden beşgenin iç açıları toplamı buradan beş yüz kırk olmak zorunda. Şimdi şu ikisi birbirine eşitse buraya A dersem diğer noktaya da A dedim. Şu C köşesinde x'i birbirine eşitse x'ine de B diyelim. Beşgen iç açıları toplamı beş yüz kırk derece demiştik. O zaman topladığımızda yüz kırk, yüz, seksen, iki A ve iki B'nin toplamı beş yüz kırk olmak zorunda. Buradan yüz kırk, iki yüz kırk, seksen de buradan üç yüz yirmi. üç yüz yirmiyi karşıya attığımızda bunları da iki parantezine alırsam iki parantezinde A ile B'nin toplamı beş yüz kırk eksi üç yüz yirmi olarak bulmuştum. beş yüz kırk eksi üç yüz yirmiden iki yüz yirmi, iki çarpı A artı B eşittir iki yüz yirmi. Demek ki A ile B'nin toplamı buradan yüz on derecedir. A ile B'nin toplamı yüz on derece ise şu B F C üçgeninde üçgen iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. A ile B'nin toplamını yüz on olarak zaten buldum. Demek ki X açımız da buradan kaç derece olmak zorundadır? yetmiş derece olmak zorunda. Evet, düzgün çokgenler. Düzgün çokgen, bütün kenar uzunlukları, bütün açıları birbirine eşit ve her açısının ölçüsü eşit olan çokgenlere ben buradan düzgün çokgen derim. Düzgün üçgen, eşkenar üçgendir. Her bir iç açısı altmış derece olmak zorunda. Düzgün dörtgen, özel isim olarak kare olarak isimlendirebilirim. Bütün açıları doksan derece. Düzgün beşgen, bir tane açısı yüz sekiz derece olmak zorunda. En kenarlı düzgün çokgende bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Çevresini bulabilmek için kenar sayısıyla uzunluğu çarparım. Bir iç açısının ölçüsü n eksi iki çarpı yüz seksen iç, iç açıları toplamıydı. Direkt kenar sayısına bölerek bulunabilir. Bir dış açısının ölçüsünü bulurken üç yüz altmış bölü n'den hesaplama yapabiliriz.
Hemen yirmi dokuzuncu sorudaki uygulama. Bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün dört katı olan düzgün çokgenin kenar sayısı kaçtır? Şimdi iç açısına, iç açısının ölçüsü dış açısının ölçüsünün dört katı. Demek ki ben buradan dış açısına A dediğim zaman iç açımız ne olmak zorunda? dört A. E burada doğru açı var. dört A ile A'nın toplamı yüz seksen, yani beş A yüz seksen ise A açısı otuz altı. Bizden istenilen kenar sayısıydı. Dış açının otuz altı olduğunu buldum. Dış açıları toplamı üç yüz altmış derece. üç yüz altmış derece bölü bir tane dış açıdan üç yüz altmış bölü otuz altıdan ongen olduğunu hesaplayabilirim buradan da. Evet, A B C D düzgün beşgen. A B C D düzgün beşgen. A F B eşkenar üçgen. E F K noktaları doğrusal, bizden istenilen x kaç derecedir? Şimdi öncelikle düzgün beşgen olduğuna göre bütün kenar uzunlukları birbiriyle eşit. Bunları gösterelim. A F B eşkenar üçgen olduğuna göre bunun da bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Biz neyi biliyoruz? Düzgün beşgende bir tane iç açı düzgün beşgen olduğu için iç açımız kaç dereceydi? yüz sekiz derece. yüz sekiz derece. Eşkenar üçgenin bir tane iç açısı altmış. O zaman buraya ne kaldı? Buradan ben ne derim? kırk sekiz. Şimdi bizden istenilen şurası da altmış derece. E bu açı, bu ikisi ikizkenar üçgen oluşturdu. yüz seksen eksi kırk sekiz dediğimizde Bursa yüz otuz iki. yüz otuz iki ise bunu nasıl paylaştık? altmış altı, altmış altı olarak paylaşabilirim. Şimdi bakın şurada E F K doğrusal. E F K doğrusal, hatta şöyle vermiş bize. Şu açıları da burasını altmış altı buldum. Şuraya altmış demiştim. Bizden istenilen bu x açısı tamamı yüz seksen derece olduğu için bu x açısı da ne olur? altmış altı ile altmış topladık. altmış altı artı altmış artı x eşittir yüz seksen ise yüz yirmi altı x eşittir yüz seksen eksi yüz yirmi altı. Buradan da ne olur cevabımız? elli dörde eşit. otuz ikinci sorumuzda A B C D düzgün beşgen. Düzgün beşgende iç açıları toplamı beş yüz kırktı. Bir tane açımız, bir tane iç açımız yüz sekiz. Bir iç açı. Şöyle hesaplayalım. beş eksi iki çarpı yüz seksen bölü beşten. Buradan kaç bulmuştuk? yüz sekiz olarak bulmuştum. Şimdi dikkat edin. Buradan ben köşegenleri çizdiğimde bu açı x ise şu açımız da x olmak zorunda. Burası da x olmak zorunda. E bunun tamamı yüz sekiz dereceydi. üç x eşittir yüz sekiz ise her iki tarafı üçe böldüğümüzde yüz sekiz bölü üçten x'imiz otuz altı derece olarak hesaplanabilir.
Evet, A B C D E F düzgün altıgen, A B K L kare, E F L X verilenlere göre X kaç derecedir? Şimdi düzgün altıgen, bütün kenar uzunlukları aynı. Kare olduğu için bütün kenar uzunlukları aynı. Karenin özelliği bir tane açısı doksan dereceydi. Düzgün altıgende bir tane iç açıyı hesaplayabilmek için altı eksi iki çarpı yüz seksen bölü altı demiştik. O zaman buradan bir tane iç açımız yüz yirmi derece. Bir iç açımız yüz yirmi derece olarak bulundu. Bir iç açım yüz yirmi derece ise şurası doksandı. yüz yirmiyi tamamlamak için ne kaldı burada? otuz. E burada F A L ikizkenar üçgen, ikizkenar üçgen olduğunda burası otuzsa yüz seksen eksi otuzdan yüz elli, yüz elliyi de kaç kaç paylaştım? yetmiş beş, yetmiş beş paylaştırdım. Bir iç açımız yüz yirmi dereceydi. X ile yetmiş beşin toplamı yüz yirmi ise yetmiş beş karşıya atarsak x eşittir yüz yirmi eksi yetmiş beş, yüz yirmi eksi yetmiş beşten de cevabımız kırk beş derecedir. Evet, şu sorudan devam edelim. otuz altıncı soru A, B, C, D, E, F, G, H düzgün sekizgen. Bizden istenilen x kaç derecedir? Şimdi sekizgen. Sekizgenin iç açıları toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen. İç açıları toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen, yani sekiz eksi iki çarpı yüz seksen düzgün sekizgen olduğu için bir iç açısını bulabilmek için sekize böldüm. sekiz eksi ikiden altı, altı çarpı yüz seksen bölü sekiz. Bu işlemi yaptığımızda bir tane iç açısı yüz otuz beş. Bir iç açım yüz otuz beş derece ise bizden istenilen x. Bakın buradan ben köşegenleri bunu parçalamak istesem başka köşegenleri çizdiğimizde şu şekilde parçaladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bölgeye ayırmış oldum. Yani bunun bir tanesine ben x demiş olsam altı x eşittir yüz otuz beş. Şuralara mesela x x olarak isimlendirsem, şunlara x x dedim açılar aynı olduğu için altı x eşittir yüz otuz beş. yüz otuz beşi altıya böldüğümüzde x'imiz buradan ne olur? X eşittir yirmi iki buçuk. X yirmi iki buçuksa benden istenilen şu kısımda, e bu kısmı yirmi iki buçuksa bu aynı zamanda dört x'e geldi. Yani bizden dört x'i istemiş. Buradan dört x eşittir yirmi iki buçuk çarpı dörtten cevabımız doksan derece. Hemen yanındaki otuz sekizinci soru yine düzgün sekizgen verilmiş. Düzgün sekizgende iç açıları toplamını hesaplamıştık. sekiz eksi iki çarpı yüz seksenden bir tane iç açısını hesaplayabilmek için de sekize böldüm ve bir iç açısının yüz otuz beş derece olduğunu bulmuştuk.
Buradan bakarsak düzgün sekizgen olduğuna göre bütün kenar uzunlukları aynı. Şuradan bakın, bir köşegen daha çizdiğimde şu açı mecburen kaç olmak zorunda? Bu açımız kırk beş. E burası kırk beş ise burası da nedir? kırk beş. Demek ki ters açıdan burası da kırk beş. Şu açımız zaten doksan derece. Köşegenleri çizdiğimiz zaman bu açının doksan dereceye denk geldiğini görebilirim. İkizkenar üçgenin özelliğinden geçmiş bilgileri hemen bir hatırlayalım. kırk beş, kırk beş, doksan üçgeninde. Mesela ben şuraya A, A desem ikizkenarlara hipotenüs bizim ne olur buradan? A kök iki. Peki burası altı ise kök iki katını aldığımda altı olabilmesi için ben buradan F E uzunluğuna üç kök iki demeliyim. F E uzunluğu üç kök iki ise K E uzunluğu da buradan kaça eşittir? üç kök ikiye eşit. Devam edelim. E, bir kenar uzunluğunu üç kök iki bulduk. Şurasını üç kök iki buldum. B C uzunluğu da üç kök iki. O halde burası da üç kök iki. Yine ikizkenar üçgen kırk beş kırk beş doksan üçgeni kök iki katını aldığımızda altı. Demek ki buradan da B E uzunluğu altı artı üç kök iki. Hatta biraz düzenleme yaparsam üç parantezine aldım. iki artı kök iki olarak da ifade edebiliriz. Evet, otuz yedinci soruya da bakalım. A B C D E F düzgün altıgen, A B dört santimetre, E G X uzunluğu nedir? Şimdi burada iki parçaya bölmüş. O zaman düzgün altıgende bütün kenar uzunlukları aynı olmak zorundaydı. Bunu ben nasıl parçaladım? iki iki olarak parçaladık. Şimdi buradan burası da iki. Düzgün altıgenin bir tane iç açısı neydi? altı eksi iki çarpı yüz seksen bölü altıdan bir tane iç açımız buradan kaça eşit derece? yüz yirmi derece olmak zorunda. Hemen E'den C'ye bir doğru parçası çizersek buradan otuz, otuz. Demek ki buraya kalan nedir? doksan. yüz yirmi, otuz, otuz, doksan üçgeninin özelliği iki, iki. Şurası da iki kök üç olmalı. Dik üçgen meydana geldi. Pisagor'u uygulayalım. Şuraya x demişti, buraya iki, burası da iki kök üç. Şimdi Pisagor'u uygulamak istersem x kare eşittir ikinin karesi artı iki kök üçün karesi. X kare eşittir dört artı on iki. X kare eşittir on altı ise x'imiz de buradan dörde eşit olur. Benden istenilen zaten x uzunluğuydu. Evet, bugünkü dersin sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar.